İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde Blender'a yeni başlayanlar için basit bir modelleme yapacağız. Yapacağımız modelleme için bir resimden faydalanacağız. Resme bakarak yapacağız. Arka plan resmi değil de sadece referans olması için. Bunun için açılı olan 3 tane pencere var şu anda ekranda. Mesela önümüzdeki normal çalıştığımız 3D penceresi. Şu en alttaki. Sağ üstte de iki tane pencere var. Üstteki şu anda Outliner penceresi. Altındaki ise Properties penceresi. Biraz daha aşağı doğru inersek şurada. Şu yukarıdaki Outliner'ı şimdilik biz kullanmayacağız. Lazım olmayacak. Lazım olursa tekrar açarız. Onun için bu sağ üst köşedeki bu küçük pencerenin tipini açılı kutunun içerisinden değiştireceğim ve UV Image Editor penceresi haline getireceğim. Çünkü buradaki Image Editor kısmında Open dedikten sonra masa üstünden bir çadır resmimiz var. Onu kullanacağız. Buradaki çadır resmine çift tıkladım ve o bu kısımda görüntüye geldi. Şimdi bunu burada kullanacağız ve sadece şu kaçar tane hat var. Onları saymak için kullanacağız. Bir de genel olarak bir şekil olarak karşımızda duracak burada. Şimdi madem bu model, bu çadır, panayır çadırı bir silindir şeklinde, o halde biz de çalışmaya silindirle başlayacağız. Şu anda küp objesi var. Onu siliyoruz ekrandan. Yalnız küp silindir objesini eklemeden önce x eksenine şöyle karşıdan bakmaya çalışırsak daima modelleme yaparken iyi olur. Çünkü bazen mirror modifier'ı, ayna modifier'ı kullanmamız gerektiği zaman x eksenine karşıdan bakmamız gerekiyor. Yani şu şekilde başlarsak eğer y ekseni karşımızda olursa sonradan modeli döndürmek zorunda kalabiliriz. Onun için başlarken şu şekilde x eksenine karşıdan, yani kırmızı renkli x eksenine karşıdan bakarsak daha iyi olur. Şimdi bu durumdayken Shift A'ya basıyoruz ve Mesh kısmından bir silindir objesi ekliyoruz. Silindir objesini ekler eklemez başka hiçbir şey yapmadan sol taraftaki Add Cylinder kısmındaki komutlara bakacak olursak burada silindirin varsayılan olarak, yani default olarak 32 vertexli, yani 32 bölmeli olduğunu görüyoruz. Yani şu bölmeleri sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir çeyrekte 8 tane var. 4 çeyrek olduğuna göre 32 tane bölme, 32 tane vertex var demektir. Şimdi biz modelimizde acaba öyle mi? Hemen bir bakalım. Çok düzgün sayamayacak olsak bile kabaca sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kadar var bir çeyrekte. Bir çeyrekte 13 tane var demek. 4'ten çarparsak 40, 12 daha 52 vertex yapar. Onun için biz de vertex sayısını 52'ye kadar çıkartıyoruz. Şu anda aşağı yukarı aynı duruma getirdim. Biraz önce şöyle söylemiştim. Başka hiçbir şey yapmadan doğrudan doğruya öncelikle buradaki vertex sayısını ayarlamalıyız demiştim. Çünkü silindir üzerinde bir takım işlemler yapmaya başladığımız anda bu Add Cylinder menüsü sistemden çıkıyor, kayboluyor. Değiştirme yapamıyoruz. Yani gösterecek olursam mesela Edit moda geçtim. Mesela bakın ben Edit moda geçer geçmez kayboldu. Tekrar obje moda döndüm. Artık o menü burada yok. Yani istesem de bunun vertex sayısını bu sol taraftaki menüdeki o biraz önce gördüğümüz 32'den 52'ye çıkardığımız kutunun içerisinden değiştirme şansımız kalmadı. Onun için o şekilde söyledim. Ayarlamayı en başta yapmamız gerekir diye. Şimdi burada Edit moda geçtikten sonra eğer tam olarak bu grid sistemini, şu açık gri renkli grid sistemini taban seviyesi olarak düşünecek olursak bizim silindir objemiz o grid sisteminin alt kısmında bir miktar fazla aşağı doğru sarkmış vaziyette. Normalde Blender bir objeyi tam olarak ortalayarak koyduğu için öyle bir durum söz konusu. Biz o grid sistemini bir taban seviyesi olarak düşündüğümüz için ya şöyle yapacağız. Bu silindir objesini yukarıya çıkartacağız. Bu seçeneğin bir tanesi. Başka bir seçenekte hem bir pratik olması bakımından Ctrl R tuşuna basarsanız araya yeni bir bölme eklersiniz. Mouse'un sol butonuna yalnız iki defa daha basmanız lazım işlemin tamamlanması için. Ondan sonra bu alt kısımdaki vertexleri, sadece alt kısımdaki vertexleri ister border seçeneğiyle isterseniz de circle seçeneğiyle seçerek şu şekilde onları silebilirsiniz. Onları sildiğiniz zaman alt kısım boşalmış oldu. İsterseniz sonradan doldurma şansına sahibiz. Şimdilik boş kalsın. Şimdi diğer bir yapacağımız işlem bu en kaba kısmıyla bu çadırın yukarıya doğru yükselen bu kısmını yapmamız lazım. Onu yapmak için şöyle bir yol izleyeceğiz. Öncelikle üstteki yüzeyi seçiyoruz ve sadece o yüzeyi siliyoruz. Daha sonra tekrar Vertex Select modunda sadece en üst sıradaki vertexleri seçiyoruz. Bunlar seçiliyken E tuşuna basıyoruz, Extrude, ama mouse'u hareket ettirmemize rağmen Escape tuşuna bastığımız zaman işlem iptal olmuyor. Sadece vertexler tam olarak oldukları yerde kalıyorlar. Bunu neden böyle istiyoruz? Çünkü Scale ile ikinci yapacağımız işlem, Scale işlemiyle bunları içeriye doğru bu şekilde sürükleyeceğiz. Daha sonradan bunu yukarıya doğru taşırken Güzel bir şekilde esneyebilmesi için araya katlar koymamız lazım. Onun için Ctrl R tuşuna basarak bu şekilde araya yeni katlar ilave edeceğiz. Bunun da sayısını belirleyebilirsiniz. Sağ taraftaki resimden sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20 kadar ara bölme olduğuna göre biz de Ctrl R'ye basıyoruz. 20 yazıyoruz klavyeden kolay bir şekilde. Enter tuşuna iki defa bastığımız zaman o işlem de gerçekleşiyor. Şimdi sadece en ortadaki vertexleri seçtikten sonra biraz daha yakından bakıyoruz. Sadece en ortadaki vertexleri seçtikten sonra onları yukarıya doğru çıkartacağız bu şekilde ama sadece onları yukarı çıkarttığımız zaman onun komşu olan diğer halkalar hiç yerlerinden kımıldamıyorlar. Çünkü normal çalışma şeklinde sadece seçili olan vertexlerin yerlerini değiştirebiliriz. Dolayısıyla bir şekilde biz sadece bu en ortadaki vertexleri yukarı doğru kaldırdığımız zaman diğer vertexlerin hareket etmesini istiyorsak o zaman aşağıda başka bir seçenek var. Proportional Editing isimli. Bunu geçici olarak bu şimdiki işlemi yapıp bitirinceye kadar geçici olarak devreye sokacağız. Burada Enable seçeneğine getirdikten sonra onu sadece bu ortadaki vertexler seçiliyken G ve Z tuşlarına basacak olursanız bu şekilde yukarıya doğru sadece sarı renkli seçilmiş vertexleri çıkarmamıza rağmen onun komşusu olan diğer vertexler de bizim hareketimizden etkilenerek yukarıya doğru hareket ediyorlar. Fakat şu andaki şekil bizim referans resmimizdeki şekle hiç benzemiyor. Bunu düzeltebiliyoruz. İşlemi iptal ettim Escape tuşuna basarak. Çünkü aşağıda şurada bir takım Proportional Editing seçenekleri var. Burada biraz önce bizim uygularkenki geçerli olan en alttaki Smooth seçeneğiydi. Eğer buradaki Sharp seçeneğini kullanırsanız ki yanındaki resim dikkat ederseniz bizim referans resmimizin çadırın üst kısmına çok benziyor. Sharp. Bunu seçerseniz eğer ve o seçiliyken G'ye basıp Z ile yukarıya doğru kaldırırsanız tam olarak o resimdeki gibi bir seçenekle uzatma işlemini yapmış olduk. Yalnız burada biraz önce ben şeyi biraz fazla uzun tutmuşum çadırın alt kısmına. Onu şöyle düzeltebiliriz. Yeniden Proportional Editing ile işimiz bittiği için onu Disable yapıyoruz. Şöyle bir işlem yapacağız. Bütün vertexleri seçtikten sonra sadece çadırın en altındaki çemberi seçim dışı bırakmak için Shift, Alt ve mouse'un sağ butonuyla o hat üzerindeki herhangi bir çizginin üzerindeyken mouse'un sağ butonuna tıkladığınız zaman oradaki vertexler seçim dışı kalırlar. Bunu neden yaptım? Çünkü orası sabit kalmak üzere sadece seçili olan sarı renkli vertexleri biraz aşağıya indirerek referans resmimizdeki çadırın görüntüsüne benzetmek istiyorum. Onun için bu şekilde biraz aşağıya doğru indirdim. Şimdi biraz daha benzetmiş olduk.
Yukarı kısımda işleme devam edeceğiz. Çünkü resimde gördüğümüz gibi orada bir ilave kısımlar var. Mesela bir tane düz çıkan bir bölüm var. Onun için sadece en üstten bir sırayı seçiyoruz. Orayı extrude'la bir miktar sadece Z ekseninde Z'ye bastım. Biraz yukarıya çıkartıyoruz. Bu parçayı yaptık. Ondan sonra tekrar extrude diyoruz ve scale ile biraz içeriye doğru küçültüyoruz. Sonra tekrar extrude diyoruz. Yeni kopya vertexleri oluşturduktan sonra yine Z'ye bastım. Tam olarak Z ekseninde düzgün bir şekilde yukarı çıkması için. Bir miktar yukarı çıkardıktan sonra tekrar extrude tuşuna bastım. Yine scale ile biraz büyüttükten sonra tekrar yine extrude ile yukarıya doğru çıkartıyoruz Z ekseninde. Ondan sonra tekrar yine extrude dedikten sonra içeriye doğru küçültüyoruz. Biraz önce büyük çadırdaki şu eğimi yaptığımız gibi burada da aynı şey var. Onun için aynı işlemin küçüğünü burada yapıyoruz. Scale ile küçülttükten sonra araya mümkün olduğu kadar, yetecek kadar daha doğrusu vertex koyduktan sonra Ctrl R ile sadece yine <clears throat> en ortadaki vertexleri seçip yakından yapmamız gerekecek. Şu en ortadaki çemberi seçtikten sonra Proportional Editing'i tekrar açıyoruz. Aşağıdan seçeneği hala Sharp'ta, Sharp seçili olacak. Ve G'ye basıp S'ye basarsak yalnız şu etki çemberini küçültmezseniz, biraz uzaktan yapalım. Çadırın diğer kısımları da hareket eder. Biz onu istemiyoruz. Çemberi küçültüyoruz ki sadece yakındaki kısımlar etkilensin. Onu da bir miktar yukarı çıkardıktan sonra şu şekilde artık nasıl uygun görürsek resim, çünkü sadece referans resme, ölçülü çalışmıyoruz. Bu şekilde en kaba şekliyle yapmış olduk. Şimdi bir de en tepeye bir tane şey koyacağız. Bir küre, onu yapalım. En üstteki hala seçili olan vertexleri biraz daha küçültebiliriz bu şekilde. Onları biraz daha küçülttükten sonra tam onun bulunduğu bölgeye bir küre ekleyebilmek için öncelikle kursörü tam bu noktaya getirmemiz lazım. Bunun için Shift S tuşuna basıyoruz. Cursor to Selected diyoruz. Şu anda kursör tam olarak bu çemberin merkez noktasına geldi. Bu durumdayken Shift A'ya basıyoruz ve buraya bir küre objesi ekledik. Küre objesinin varsayılan boyutu çok büyük olduğu için böyle çok büyük oldu. Onun için S'ye basıp küçülteceğiz. Yalnız Proportional Editing'i kapatmayı unutmuyoruz. Biraz önce ben onu unutmuşum. Şimdi onu kapattıktan sonra tekrar Scale ile küçülterek küreyi tam üst noktada resimdeki gibi olacak kadar artık onu da kendimiz ayarlayacağız. Şöyle bir miktar daha küçülttük. Sonra bir de bu kürelerden çadırın bu alt kısmının kenarlarında yine sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5. 4 kere 5 yaklaşık 20 tane tüm çevre boyunca küre var. Şimdi biz onu şöyle yapacağız. Aynı deminki gibi, yukarıdaki yaptığımız gibi Yerleştirmek istediğimiz noktalardan bir tane vertex'i seçeceğiz. Shift S, cursor to selected diyeceğiz ki kursör bu noktaya gelsin. Sonra Shift A'ya basacağız. Yani buraya bir küre ekleyeceğiz. Yine deminki gibi küreyi küçültmemiz gerekiyor yeteri kadar. Onu küçülttükten sonra tam yandan bakarken perspektiften de çıkıp onun kenar hattının üstünde olmasını sağlayacak kadar şu şekilde yukarı doğru çıkarıyoruz ve bundan şimdi yeni kopyalar yapacağız. Şimdi önce bir boyutuna bakıyorum. Biraz küçük oldu gibi sanki. Bir miktar büyütelim. Ve tam yukarıdan bakarken, şu anda tam yukarıdan bakıyoruz. Kursörü tam merkeze alıyoruz önce. Shift S, cursor to center dedik. Daha sonra bu seçili olan vertexlerin kursörün etrafında döndürülmesi için, yani kopyalanacak, aynı zamanda döndürülecek bir komutumuz var. Space tuşuna basarsanız spin yazdığınızda çıkan komut veya Alt R'ye de basabilirsiniz doğrudan doğruya. Alt R'ye bastığınız zaman Blender size bunları sadece 90 derecelik bir açı içerisinde 2, 4, 6, 8, 10 tane, daha doğrusu bizimki artı 9 tane yerleştirdi. Şimdi biz açıyı sol taraftaki kısımdan bakacak olursanız spin bölümünde Blender'ın varsayılan açısı 90 derece. Bunu bir defa 360 derece yapıyoruz. Biz onu 360 derece yaptığımız zaman bu sefer bizimkisi artı 9 tane kopya 360 derecelik bir açı içerisine yerleşti. 360 derece tamam. Yalnız sayı eksik. Biz 20 tane istiyoruz ama 9 tane var. Onun için şu step kutusuna 20 yazıyoruz ve sayıyı da 20'ye çıkardık. Şimdi tekrar perspektif görüntüde tam x eksenine karşıdan bakarken bir inceleyecek olursak biraz büyük olmuş ama önemli değil. Onu ya Ctrl Z ile geri gidip küçültüp tekrar spin işlemi yaptıracağız veya sadece bu kürelerin hepsini seçip hepsini birden küçültebiliriz. Önce onu göstereyim. Şimdi ilk olarak A tuşuna basıyorum. Hiçbir vertex seçili değil şu anda. Küreler hariç diğer vertexleri seçmek için herhangi başka bir vertex'i sağ butonla tıklıyorum. Çadırın herhangi bir yerindeki herhangi bir vertex olabilir. Hangisi olduğu önemli değil. Daha sonra Ctrl L tuşuna bastığınız zaman, Ctrl L sol alt köşede yazan, birbirine bağlı olan, birbirlerine bağlantılı olan, yani kenarla birbirine bağlı olan bütün vertexler aynı anda seçilir. Ctrl L'ye bastığınız zaman L linkin kısaltılmıştır. Link bağlantı anlamına geldiğine göre sadece bağlantılı olan vertexler seçilmiş oldu. Halbuki biz kürelerin seçili olmasını istiyorduk. Burada zaten şu anda seçili olmayan sadece küreler kaldı. Pek çok GIMP Photoshop programında olduğu gibi Blender'da da bir seçimi tersine çevirmek imkanı var. Ctrl I tuşuna basıyoruz. Ctrl I tuşuna bastığımız zaman şimdi de küreler seçili. Yine tam x eksenine karşıdan bakarken biraz daha uygun bir açıya gelip küreleri ne kadar küçültmek istiyorsak küçülteceğiz. Yalnız scale komutuyla küçültmeye kalktığınız zaman Bunlar pivot point, median point yani orta nokta seçili olduğu için ortaya doğru yaklaşmaya çalışıyorlar. Eğer biz bu pivot point'te individual origins seçecek olursak o zaman hepsi yerinde kalacak şekilde küçülüp büyürler. Ama biz buradaki pivot point'ı median point olarak seçersek bu bütün kürelerin median point'i yani orta noktası şu beyaz çemberin olduğu yer olduğu için scale komutu orayı esas alacaktır. Biz onu istemiyoruz. Tekrar onu göstermek için yaptım. Individual. Individual tek tek demek. Her küre kendi orijin noktası etrafında küçülüp büyütülsün demek için bunu seçiyoruz. Ve scale ile yeteri kadar küçülttükten sonra onu da hallettik. Şimdi bir de tam karşımıza gelen yerde, pardon, önce bir şey daha var. Kürelerde bir yüzey normali problemi var şu anda. Renklere dikkat ettiyseniz biraz daha koyu renk. Şöyle bakacak olursak şu arka plandaki çadırın normal yüzeyleri açık gri iken kürelerin yüzeyleri koyu gri. Bunun sebebi kürelerin Shift Alt R ile spin yöntemiyle çoğaltılması esnasında Blender tarafından yüzeylerinin ters döndürülmesi yüzünden oldu. Aslında sol tarafta bir ayarı vardı onun. O an unuttum ben onu ama problem değil. Sadece Ctrl N tuşuna basarsanız sol alt köşede yazan N normal kelimesinin baş harfi N. Kontrol komut Ctrl N'ye bastığınız zaman seçili olan yüzeylerin yüzey normallerini otomatik kendisi düzeltti. Şimdi tam karşıdan bakıyoruz. X ekseni karşımızda olacak şekilde. Dersi kapatmadan önce son olarak bir de şu önümüzde bir açıklık var. Şeyleri yapmayacağım tabii ki. Perdeler o tamamen ayrı bir konu. Eğer Cloth Modifier ile yapılacak olursa başlı başına ayrı bir konu o. Sadece bir kapı açıklığı yapmak için nasıl bir işlem yapmamız lazım? Neleri silerek burayı açabiliriz onu göstereceğim. Tam önümüzden ve onun sağından solundan istediğimiz kadar kenar seçiyoruz. Aşağıdan kenar select modundayız. Edge select. Ve Shift tuşuna, bir elimiz Shift tuşuna basılıyken mouse'un sağ butonuyla kaç tane kenar silmek istiyorsak bu şekilde hepsini birden seçiyoruz. Daha sonra X tuşuna basıyoruz ve madem kenarları seçtik, kenarları silmek istiyoruz. Delete menüsünde de sadece Edges seçeneğini tıklayarak o kenarların silinmesini sağladığımız için o kısım açılmış oldu. Sadece şu altta bir hiçbir işe yaramayan, render aldığımızda gözükmeyecek bir çizgi var. Aslında onu da silmemiz lazım. Onun için de oradaki kenarların hepsini tek tek silebilirsiniz, seçebilirsiniz. Seçtikten sonra da yine aynı komutla silebilirsiniz. Ve bir de katılaştırma modifier'ı var. Onu da uygulayalım. Ondan sonra kapatalım.
Şimdi bu kenarlardan bir tanesine çok yaklaşacak olursak bu kağıt gibi bir malzeme şu anda. Biraz önce kapalı olduğu için zararı yoktu. Çünkü içi gözükmediği için, herhangi bir kesit görmediğimiz için problem yoktu. Fakat şu anda bir kapı açtık ve kesitleri görüyoruz. Kesitler de kağıt gibi. 3D modelleme yaptığımıza göre bu şekilde olmamalı. 3 et kalınlığı olmalı malzemenin. Bunu kolay yapmanın yolu obje moddayken sağ taraftaki modifier kısmından bir Solidify modifier var. İkinci sütunda alttan üçüncü sırada şu. Ona tıkladığınız zaman Blender otomatik olarak ama geçici olarak, yani bu modifier eğer kaldırırsanız tekrar eski haline döner. Kalıcı hale getirmek istiyorsak modifier uyguladıktan sonra şu anda bir et kalınlığı verdi. Kalınlığını arttırıp azaltabiliyoruz istediğimiz gibi. Tabii küreler de dahil. Eğer kürelerin hariç kalmasını istiyorsak edit moda geçip küreleri seçip onları seçim dışı bırakmamız lazım. Onu da yapalım. Tekrar herhangi bir vertex seçiyorum. Vertex Select modunda. Aslında kenarda olur. Yine Ctrl L'ye bastım. Sadece çadırın vertexleri seçildi. Ctrl i'ye bastım. Sadece küreler seçildi. P tuşuna basıyoruz. P tuşu separate, yani ayırma demek. Sadece seçili olan vertexleri ayrı bir obje haline getirmek için separate menüsünde en üstteki selection seçeneğine tıkladığınız zaman ve tekrar obje moda geçtiğinizde artık küreler, sağ butonla seçtim. Küreler ayrı bir obje, çadır ayrı bir obje. Böyle yaptığımız için küreleri seçip Solidify modifier'ını kaldırabilirsiniz. Çadırı seçip Solidify modifier'ının kalınlığını arttırıp azalttığınız zaman, hatırlarsanız biraz önce bu kalınlığı arttırıp azalttığımızda küreler de küçülüp büyüyordu. Ama biz küreleri ayrı bir obje haline getirdiğimiz için artık şu anda sadece çadırla ilgili işlemler var. Evet, bu dersimizde mümkün olduğu kadar basit bir şekilde sadece bir çadırın, panayır çadırının modelleme kısmını, şeyler hariç, şu kumaş kısımları hariç olmak üzere modellemesini nasıl yapabiliyoruz onu inceledik. Böylelikle dersimiz de burada bitti. Hepinize iyi günler.